Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi Georgepol'a iniş yapıyoruz. Belalı konteyner bölgesini temizlemek üzere iniş yaptık. Tabii ki ne bulduk? Altı patlar.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Fesubhanallah ya. Ya bu oyunun bana garezi mi var? Nedir yani bu? Açıklama bekliyorum artık ya. Resmi bir açıklama istiyorum ya.
Abi ateş ediyor, dikkat et.
Adamı göremiyorum ki. Bu ne sistir ya.
Abi sen de gene sıkacak bir şey var. Tavayla koşuyorum oradan oraya.
Ona bayağı vurdum da. Ben direkt giriyorum ya. Ben gözü kararttım ya. Arkada da var. Bak bak bakıyor.
3x vereyim mi sana?
O şeyi buldum, M4.
3x vereyim abi, al.
Ver. Şu M4'e takayım. Şunları bir 3x M4'leyeyim ya. Arkamız dolu yalnız. Oraya çok dikkat etmemiz lazım. Unutursak işimizi bitirirler.
Aynen.
Burada.
Burada adam var. Kulede kulede.
Nerede? Te. Tamam, ben M762'ye geçtim. Şimdi onlar düşünsün.
Hadi bakalım.
Şurada bir de gazozluyorum.
Ben de şöyle bir can basayım.
Bak bak senin vurduğun adam nerede? Bak hala gidiyor. Hadi bakayım anca gidersin, dur.
<laughs> Abi onu gitmesin, yakala onu.
Aldım.
Abi burada adam var. Geliyor, rushlıyor. Abi bende mermi sıkıntım var şu an.
Hangi mermi?
7.62.
Veririm ben sana.
Bu kulenin buradaydı. Konteyner aralarına girmiş olabilir.
Bak bak şurada biri var.
Çok iyi. Abi oraya doğru yanaşalım o zaman.
Bütün şarjörü adama harcadım ya. Ne kadar masraflıymış. İçeride.
Burada adam var. Buranın içerisindeler. İçeride, solda.
Bravo be. İçlerinden geçtik, evet. Güzeldi.
6x aldım. Verebilirim.
Tamamdır. Al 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 sen al. Şöyle bir yüksek görüş.
Adam karşıda.
Artık yani daha fazla kaldırmasınlar yani, yeter. Burada mermi harcıyoruz yani. Su tabancasıyla sıkmıyoruz yani. Arkadaşı var. Ama nerede?
Konteyner arasında olabilir. Ben şöyle bir çıktım konteyner tepesine. Arkamda.
Bak sen ya.
Abi çok iyi. Düştüm abi aşağı ben. Safe'e geçtim.
Geldim geldim geldim.
Adam var açıkta şurada. Bak sola kaçıyor. Sola koşuyor.
Burada bir tane daha vardı. Bu çıkmadı bak piyasaya.
Ağaçtakini mi? Şunu mu diyorsun?
Evet, oraya bir öyle koşuyordu. Bize doğru koşuyordu çünkü. Beni gördü, geri döndü o.
Evet arkadaşlar, şu an detaylı bir Georgepol temizliği yaptıktan sonra buradan ayrılıyoruz. Nereye gidelim? Rozo'ya doğru gitti bence.
Şuna binelim de daha rahat seyahat ederiz.
Tamamdır. Bandaj buldum. Mutluyum.
Abi adamlar var köprüde. Önümüzde. Çok iyi.
Ama yani öyle artık Pejito yani. Çok güzel mermi ihtiyacını giderdim. 2 tane 2x falan var. Gidelim çöp. Şimdi maç bence heyecanlı başladı sayılır. Güzel güzel bir giriş yaptık.
Aynen aynen. Hakkını verdik temizliğin.
Evet, güzel bir giriş yaptık. Heyecanlı başladık. Umarım böyle sonlarında da özellikle sonunda böyle güzel heyecanlı bir çatışma döner. Şu sisli havayı da bir kaldırsınlar ya. Bu nedir ya? Öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Belki bizim sesimizi duyarlar yani. Var mı yani aranızda sisli havayı sevenler? Evet, Rozhok Tepe'yi kimse almamış gibi görünüyor.
Şöyle bir...
Bu ne sistir ya? İyice artıyor bir de. Yani bari bunun ayarını biraz kıssınlar ya. Bu ne ya?
Abi çok sis oldu. Bu ne ya?
Evet, hiçbir şey. Ha, attılar. Görüyorsun değil mi şeyi?
Hı hı, gördüm.
Drop'u.
Evet.
Tamam. Görkemli bir giriş yapalım Tony.
Direkt böyle aralarına dalayım mı?
Dal abi. Dal.
Abi buralardan bir yerden atılmış ama. Tam tepemizde burada bir yerde bunlar. Allah.
<laughs> Bak bunu da herkes yapamaz yani. Abi evet, bayağı görkemli bir giriş oldu.
Görkemli bir takla attık abi.
Hatta daha görkemli bir giriş olamazdı yani. Aha.
Evlerden.
Görüş var mı?
Drop'un hemen arkasında şurada kulübenin arkasına doğru geçti. Biraz vurdum ama yanaşalım mı?
Ben bir bombaladım. Yanaşalım bence ya.
Sağdan doğru yanaşıyorum. Kulübenin arkasına doğruydu.
Tamam.
Bir tanesi burada. Bu öldü direkt. Aa, burada galiba da yo, fişeği bu atmış, tamam.
Direkt öldü ha.
Sen bir airdrop'a git, airdrop'a.
Ben ona bir bakayım şimdi.
Sen airdrop. Groza AWM, hadi bakayım.
Hadi be, AWM tuttu ama güzel. Evet, sis kalktı arkadaşlar. Yani kalkıyor gibi hissettik az önce ama kalkmıyor da gibi ya. Bu ne ya?
Gene çok fena bastı.
Şey mi? Oyun oynuyor bizimle siz. Valla bu görüş açısıyla yani bilmiyorum nasıl olacak ama.
Yani eskaza bir takımın yanından geçersek muhtemelen ölürüz gibi duruyor ya.
Evet. Ki yani bu şekilde devam edersek de geçeceğiz gibi. Şu sis bir an önce kalksa ya.
Abi en azından şu arabaya geçelim de kapalı kalırsın, daha güvenli olur. Sis açıldı.
Evet abi, sis sonunda kalktı, çok güzel. Bence yine eski taktiğe devam. Arabayla adam arayalım.
Aynen. Yağmur bastırdı şimdi de.
Ya şu havayla oynamayın artık. PUBG Mobile. Havayla oynamayın. Günlük güneşlik açık bir hava olsun. Tamam işte. Bir yağmur yağıyor, bir sis. Hay, ayarını tuttursalar tamam diyeceğim. Hani yine kalsın.
Airdrop dumanı söndü tam ileride. Ay, önümüzde araba var.
Aa, araba araba araba.
Peşledim abi.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. İşaret fişeği atmış bunlar. Kar var.
Haber de vermiyorsun. Çok korktum.
<laughs> Sanırım bir yapay zeka. Bir gazoz daha patlatıyorum ben. Son 13 kişi kaldı abi ya. İkisi biziz 11. Kaç kill var?
6 bende var.
6, 10 da bende var, 16. 30'a tamamlayamayacağız ama 20'yi geçeriz. Aha.
Abi burada bir yerdeler abi.
Dur abi, dur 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 dur. Böyle durumlarda hemen arabayı duydu çünkü.
Solda, solda. Tamam.
Çok güzel.
Bittiler. Abi bunlar aşağıya bir yere sıkıyorlar.
Oo.
Adam evde gördüm. Şunda. Sende bir AWM vardı. Oraya doğru şöyle bir güzelinden.
Hop bayılttım. Hadi bakayım. Bassak mı? Ama kaldırdı. Bence bir sonraki bayıltmada gidelim ya. Biz de kendimizi şöyle bir toplayalım. Çok ses yaptık. Bir daha baygın. Gel gidelim ya.
Tamam.
Biz geliyoruz. Davetsiz misafir.
Solda.
Arkadaşı var.
Yukarıda.
Çok güzel bitirdik. Güzel baskın. Şurada bir sakinleşelim abi. Ben bir gazoz içeyim. Gerçi gazozluk bir durumum da yokmuş.
İç abi sen gazozunu.
Boşuna harcamayayım. İsraf olmasın. Hadi gidelim. Bizi çatışmaya götür Tony.
Bir şey lazım mı sana?
Değil. Yelek.
Ben bir yelek tazeleyelim.
Tamam, tazele abi yeleği.
Pusmuşlar, yukarıda geliyor.
Peşleyelim mi diyeceğim ama araba çok patlak.
Ya nasıl düşüremedik be?
Abi arabanın canı yarımdan biraz az.
Tamam sağlam. Yürü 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 abi. Sağlam bir yere götür. Adamların peşine değil de. Şu evleri alalım bence. Dolu olabilir. Tararlarsa işimiz biter. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi havada sis var, yağmur var, ses kasmak, adamları görmek falan bayağı zorlaştı. O yüzden oyunun son bölümünde birazcık böyle taktiksel oynayabiliriz. Bu evi aldık. Şu an yerimiz çok güzel. Buraya kadar getirdik, maçı koparalım.
Seyfi ucundan kurtarıyoruz ama yerimiz pek uygun değil gibi geliyor bana.
Arabamız burada, bir yedek araba yok değil mi?
Maalesef. Pochinki'ye istersen hızlıdan bir gidip diyeceğim ama orası da gazda kaldı şu an.
Ya bu araba intihar abi. Bu arabayla gidilmez. Şöyle koşarak gitsek, şöyle şu şekilde. Bak bir sonraki evleri alalım bence.
Tamam. Buggy varmış burada. Hemen burada sağda.
Ben bir adamlara bakıyorum çünkü onlar şimdi gitmedi biliyor musun? Ben hissediyorum. Kesin arabayı, canlarını topladılar, arabayı park ettiler abi, bize bakıyorlar. Biz merkezde güzel bir yer alalım ya bence.
Burada buggy var.
Bak şurada oynamaz mıyız? Solda.
Neresi? Evler mi?
Yok yok, şu gerideki traktör var ya.
Ha tamam, oynarız.
Tam şöyle arabayı da şöyle aynen gizledik mi? Bir buggy daha var. Spawn mı?
Abi buradan geçerken bir kastı bak, buggy adam koştu.
Çok güzel.
Abi kasıyor gene, bir araba falan gelebilir aniden ha. Yılanlara dikkat. Airdrop düşüyor. Şuraya airdrop düştü önümüze tarlaya. Abi şurada araba var. Bunlar bu tarafta.
Bak sıktılar bir de.
Hı hı. Aynen aynen. O taraftalar. Şimdi oraya göre şekil almamız lazım. Biraz açık kaldık gibi geliyor bana şu an.
Ya son 4 kaldı ya, o yüzden. Abi şurada bir adam gördüm sanki kanala atladı. Bir hayal meyal.
Aynen doğru görmüşsün. Aha direkt öldü.
Direkt öldü mü? Tamam.
Aynen.
Korku filmi gibi. Chucky gibi.
Abi kulenin oradalar. Kulenin solunda bak şu ağaçta bir tanesi. Sis attı oraya, gördün mü bilmiyorum.
Gördüm gördüm, adamı gördüm.
Abi evi alırlarsa sıkıntı olabilir bak. Şu eve, sol eve, evlere dikkat et. Olur. Safe'de kalmadık zaten.
Arabayı aldılar ya. O hamleyi yapacağını biliyordum da arabaya eğim tutmak sıkıcı geldi. Hadi gidelim.
Abi safe'e geçmemiz lazım.
Tamam gidelim abi. Buralarda da yılan olabilir ya. Gazoz içiyorum ama yani.
Evet evet. Onlar iki, biz de iki. Bir tane eksik var şu an. Şu evleri alıyorum.
Aynen. Al al. Çok güzel. Burası çok güzel abi. Yüksek.
Burada burada burada. Çok güzel.
Abi son adam bayılttı beni. Yukarıdan bir yerden sıkıyor.
İçeri gir.
Ben düştüm.
İçeri girebilir misin?
Yok giremem. Burada basacak bu. Son adam abi. Arkadan içeri dışarıya doğru geçtim ben. Arka kapının oradayım.
İçeri girdin mi sen?
Evet, ben güvenli yerdeyim.
Dur abi seni kaldırayım, sağlam oynayalım. Hayır ben de bitiririm de gerek yok.
Abi geliyor bu. Bombalayacak.
Sen bas abi canını.
Bombaladı. Sen de canını bas.
Basıyorum.
Sağda abi, sağda. Sağ dışarıda şu an. Geliyor, düşükten geliyor buraya doğru. Dikkat et.
Hoppa! İşte bu kadar. Güzeldi. Güzel maçtı abi. Eline sağlık. Abi adam bir anda böyle uçarak muçarak geldi dedim. Ne oluyor? İnanılmaz. Bir anda böyle yarasa gibi, Batman gibi üstüme çıktı adam ya.
Abi bir hasar kasmışız, böyle bir şey yok.
Nasıl? Ne diyorsun? Dur bakayım. 2200, 1300 daha 3500 hasar, toplam 25 kill. Çok abartı değil ama bence güzel. Güzel abi, çok güzel.
Aynen, güzeldi.
Yani bir dünya rekoru değil ama yine de kendi içinde çok güzel bir hasar ve kill sayısı sayılır. Keyifli maçtı arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Gökhan'a da çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu arada keyif aldıysanız beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.